Zaman zaman gündeme gelmek için Düzce Belediyesi'ne ve özellikle takdir gören bir bürokratik ve siyasi geçmişe sahip olan Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'ye sataşmayı marifet sayan Bolu'nun Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı Tanju Özcan, son belediye meclis toplantısında borçlar üzerinden Bolu-Düzce kıyaslaması yapma hakkını kendinde buldu. Aklına estikçe Düzce'ye parmak sallayan ya da Düzcelilerin sözde hakkını savunduğunu söyleyerek göz boyamaya kalkan komşu ilin başkanına Düzce'den en gür tepki Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal'dan geldi. İl teşkilatının ve Başkan Özlü'nün sözde sağ kolu ya da yakın dostu görünen isimlerin kafasını kuma gömdüğü Özcan'ın açıklamalarına sert tepki gösteren Ünsal şöyle konuştu.
Tanju Özcan, Bolu Belediye Başkanı. Şimdi çıkmış geçen gün, efendim birkaç gün önce, efendim Düzce Belediyesi ile ilgili işte bizim iki yüz bin milyon bizden geliri az, bizim beş yüz küsür milyon borcumuz var. Bunların bir milyar küsür milyar borcu var. Piyasaya sekiz yüz milyon ödenmesi lazımmış. Ya sana ne be adam? Sen mi ödeyeceksin parayı? Düzce Belediyesi'nin borcunu, harcını sen mi ödeyeceksin? Muhasebe müdürü müsün? Sana ne? Yani sana ne, değil mi? İşte bunlar çok yanlış şeyler. Ve bırak tamam, şimdi bu bir e, e, Tanju Özcan C H P'li bir e, belediye olarak bir siyaset yapmış. Veya bir ölçü koymuş. Demiş ki biz daha başarılıyız, Düzce Belediyesi başarısız demiş. Biz az borçluyuz, onlar bizden çok borçlu demiş. Muhasebeciliğini yapmış. E senin ödeyeceğin bir para var mı? Yok. Düzce'den oy mu alacaksın? Yok. Düzce'ye oy mu vereceksin? Yok. Sana ne?
Başkan Özlü'nün etrafındakilerin kuru kalabalık olduğunun bir kez daha anlaşıldığına dikkat çeken Ünsal şu ifadeleri kullandı.
Faruk Özlü'nün etrafında maddi, manevi, içtimai faydalanan adamlar var. Maaş alan gazeteciler var. Tabii fatura kesen gazeteciler var. Müdürler var. O var, bu var, şu var. Herkes bu işten, e, makamın kudretinden, iktidarın muktedirliğinden faydalanıyor. Ben bekledim birkaç gün. Bakalım kim ne diyecek diye. Burada birçok insan şahittir. Ee, biz hiçbir şey beklentimiz yok Faruk Özlü'den. Hiçbir şey de istemedik. Ve istemiyoruz da. Memleketimize hizmet etsin. Toplumumuza hizmet etsin. Alavere, dalavere işimiz de yok. Kanun, nizam dahilinde bir takım isteklerimiz olur. Ha olursa da olur, olmazsa da husumet beslemek gibi menfaatimizin uşağı değiliz. Menfaatimizin mahkumu da değiliz. Menfaatimizin esiri de değiliz.
Düzce'nin belediye başkanına bu yapılan benim kanıma dokundu diyen Ünsal şöyle devam etti.
Ben tepkimi ortaya koyuyorum arkadaş. Kimin ne dediği de umurumda değil. Düzce Belediyesi'nin borcuyla, harcıyla, sevabıyla, günahıyla bunun karşılığında Faruk Özlü vardır. Faruk Özlü'nün karşısında da değiliz, yanında da değiliz.
Arkasında da değiliz. Ama yapmış olduğu hayırlı hizmetler, memlekete faydalı olan şeyleri dillendirmede ama karşı gelen konularda da dimdik durmak gibi bir e, duruşumuz var. Bunu herkes biliyor. Ancak Düzce'nin, Düzce'de yaşayıp da, Düzce'de siyaset yapıp da, Düzce'de e, olan hadiseleri Bolu Belediye Başkanı'nın artık hangi kafayla ne yiyip içtiyse söylediyse, ya sana ne ya, ben, ben buna tahammül edemiyorum. Sen kimsin? Muhasebe müdürü müsün? Tanju Özcan. Sen nesin ki buranın e, borcu var, alacağı var. Sana ne? Burada siyaset yapan adam yok mu? Bu bir. Faruk Özlü'ye en büyük saygısızlık. İki, Düzce'ye en büyük saygısızlık. Üç, bunu buna taşıyıp da paylaşan, buna destek veren kim varsa Düzce'de en büyük saygısızlığa çanak tutan saygısızlardır.